Yerli ve milli Togg hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yerli ve milli olmadığını düşünüyorum.
Neden peki?
Çünkü tasarımı dahil birçok şey yurt dışına ithal olarak geldiğini düşünüyorum ve almayı da düşünmüyorum bu yüzden. Yani bu konu hakkında umarım gelişme olur ama bilmiyorum yani sonucun ne olacağına dair.
Size soruyor muyuz?
Soralım. Ya bence de elektrikli olduğu için nerede şarj olacağı biraz sıkıntı bir şey. Yani o kadar şarj yeri nasıl yapılacak, edilecek o biraz sıkıntı. Ama bence güzel tasarlanmış.
Peki şimdi biliyorsunuz Tesla da Türkiye piyasasına girdi. Araba almayı düşünseniz, Togg ve Tesla arasında kalsanız hangisini tercih edersiniz, neden?
Model Y'yi almayı tercih ederim. Çünkü daha donanımlı bir altyapısı var ve örneğin yurt dışından gelen bir araç olduğu için Tesla hakkında daha kolay bilgiye, gerek yedek parçalarına ve daha kolay erişim olacağını düşündüğüm için.
Togg'da daha zorlanırız diyorsunuz.
Evet, Togg'da daha zor.
Ben Togg'u denemek isterdim. Sonuçta yerli malı ve hani yeni çıkarıldığı <laughs> için merak ettiğim için Togg'u seçerdim.